Rize'de her yıl yapılan sadece el yapımı tahta arabaların katılabildiği yarışa ne ad verilmiştir? A. Rallilaz, B. Formülaz, C. Motolaz.
Ee, çok güzel. <laughs>
Bence de. <laughs>
Rize de çok güzel bir yer bu arada. Yani hiç duymadım ve Trabzon'da okudum. Rize'de neden böyle bir şey duymadım?
Joker.
Evet, Tufan hocama sormak istiyorum ya.
Karadeniz şivesi taklit edilebilir ama orada zor bir ses var. R, R, R'yı sanki dil orada yuvarlanıyor gibi. Dolayısıyla ben Karadeniz şivesi herhalde hiç yapamazdım. Aslında biz şive falan aramıyoruz. Düşünsenize, ülkemizin bir yerinde insanlar eğlence için bir yarış yapıyorlar. Buna bir isim veriyorlar. Yılda bir kere olsun bunu tekrar ediyorlar. İşte tek derdimiz bu olsaydı adını Motolaz koymazdık.
Formü diyeceğim ya. Formülaz diyeceğim.
Peki B şıkkını onaylıyor musunuz?
<laughs> Onaylıyorum.